Evet. Twitter'da bağlantımızı paylaştık. Bu şu an sizlere vermiş olduğumuz, yani bir hafta deneme süresi boyunca sizlerin deneyebileceği bir indikatör. Burada giriş çıkış noktalarıyla alakalı istediğiniz şeyleri yapabiliyorsunuz. Düzenlemeleri yapabiliyorsunuz. Burada özellikle anti formasyonlar aktif edildi. Snorm, David, ondan sonra 121 gibi, Nevaro gibi birçok formasyon da kendi içinde mevcut. Burada yalnız şöyle bir durum söz konusu olabiliyor. Özellikle bunun ilk yani tek periyot hesaplaması yapan versiyonunda çok fazla kasma olayı olmuyor ama büyük periyot hesaplamaları yapan versiyonunu açtığımız zaman şöyle bir durum söz konusu olabiliyor. Çok fazla formasyon kendi içinde barındırdığı için bazen TradingView bunda kasma bakın meydana getiriyor. Burada diyor ki çok fazla çizim var. Bu çizimlerin tamamını işleyemiyorum. Eski çalışmaları burada sildiğini beyan ediyor. Daha doğrusu silemediğini beyan ediyor. Bundan dolayı bu tarz bir sıkıntı yaşadığınız takdirde şunu yapabiliyorsunuz. Şöyle kapatın. Şu şekilde açtığınız zaman bütün çalışmaları görebiliyorsunuz. Burada özellikle hedef noktalarını da açtığınız zaman bakın burada tekrar söylüyor. Diyor ki çok fazla şey var. Ne yazık ki TradingView henüz bu tarz kapsamlı bir çalışmayı destekleyemiyor. O yüzden bu tarz hedef noktalarını açtığınız zaman birkaç tane formasyonu kapatmanızı tavsiye ediyorum. Bu şekilde daha net bir görsel elinize ulaşacaktır. Bu konuda ben çok deneme yaptım. Ne yazık ki yani 5-6 aydır TradingView'deki bu sıkıntıyı geçemedik. Şunları kapatalım bir saniye. Ayarları sıfırla diyelim.
Bunda bu tarz bir sorun olması ne yazık ki TradingView'in bu tarz kapsamlı bir çalışmayı kaldıramamasından kaynaklı. Bunda da artık yapacak çok bir şey kalmıyor. Bir bakalım. Bununla alakalı güncellemeler üzerinde çalışıyorum. Bu beta bir sürüm. İlk versiyonunu çok güzel bir şekilde aktif etmeyi başardık ama az önce de dediğim gibi bu tarz bir çalışma TradingView'de yeni olduğu için bu tarz kasmalar ne yazık ki yaşanabiliyor. Burada önemli olan bir nokta var. Akıncı'nın önceki versiyonunda biz şeyleri aktif etmemiştik. Hedef noktalarını aktif etmemiştik. Çünkü burada bütün periyotları aynı anda görmek için hedef noktalarını görmeyi biz göz ardı etmiştik. Bu versiyonunda ise herkesin işte hocam biz hedef noktalarını, giriş ve stop noktalarını da görmek istiyoruz sözü üzerine Akıncı'nın bütün altyapısını tamamıyla değiştirdik. Versiyon 1, versiyon 2 artık bunda olmayacak. Kaynak kodunu bizim olabildiğince düşürmemiz gerekiyordu. Ondan sonraki periyotlarda da şöyle göstereyim ben size. Tekli periyotta herhangi bir kasma, donma olayı yaşanmıyor. Siz burada grafik periyodunu kendiniz de seçebiliyorsunuz. Mesela şöyle aşağı indiğiniz takdirde grafik periyodunda neyi seçmek istiyorsanız 5 dakikalık bir grafik periyodunu ben görmek istiyorum diyorsunuz. Burada da 5 dakikalığa indiğiniz zaman otomatikman sizlere bütün hedef noktalarını burada gösteriyor. Burada olduğu gibi şöyle yaklaştıralım grafiği. Sizlere böyle bütün hedef noktalarını gösteriyor. Üçüncü hedef de çok net bir şekilde gelmiş. Bakın 1, 2, 3, 4 giriş noktası, birinci hedef, ikinci hedef, üçüncü hedef şeklinde. Burada sizleri riske atmamak adına stop noktasını da çok net bir şekilde belirledik. Özellikle bakın şöyle altına bakıyoruz şu an 5 dakikalık grafiğine. Bakın giriş noktasından itibaren çok sert bir düşüş yaşamış. Bu tarz düşüş ve yükselişleri kâra geçirmek için grafiğin bütün periyotlarını görebiliyorsunuz.
Bu şu an bitmiş versiyon. Yani buradaki bütün çalışmalarımız bitti. Ben sadece bunu bütün grafik periyotlarını, şurada bulunan bütün grafik periyotlarını kendi içerisinde barındırsın diye çalışıyorum. Bu çalışma bittiği zaman çok daha kapsamlı bir noktaya gelecek bu yazılım. Öte yandan Fibonacci çalışmalarıyla alakalı bir saniye ona bakayım bir. Size onun kaynak kodunu da göstermek istiyorum. Kaynak kodunu sizinle diğer videoda Allah'ın izniyle paylaşacağız. Bir saniyenizi rica ediyorum. Bir saniye bakayım buradan telefondan kaynak koduna erişimi açalım. Bu arada yazılım konusunda kendini geliştirmek isteyenlere ben bundan sonra destek vermeye devam edeceğim. Özellikle bu noktada yerli yazılım olarak, yerli indikatör yazılımı olarak çok fazla paylaşım yapan kimse yok. Bu paylaşımların daha kaliteli olabilmesi adına bizlerin de bu işte kendini geliştirmek isteyenlere destek vermesi gerektiğine inanıyorum. Şunu ekleyelim. Folder ekledik. Tamam. Gelsin ekrana.
Bir saniye talep ediyorum dostlar. Şurayı hemen bir düzenleyeyim. Ekranı güncellemediğim için o ekrana gelmiyor. Bir bakalım. Siz şu an ekranda çok fazla bir hareket görmüyorsunuz ama ben kaynak kodunu düzenlemeye çalışıyorum arka planda. Tamam, kaynak kodu burada. Grafiğe ekleyelim. Tamam, şimdi geldi kaynak kodumuz. Şimdi burada önemli olan noktalardan bir tanesi şöyle, bu seviyeleri de kendiniz aktif edebiliyorsunuz ve bunların yanında da şöyle güzel bir tarafı var. Hunter Line, özellikle nereden nereye Fibonacci çektiğinizle alakalı sizlere destek vermesi adına bunu da gösterdim. Bunu tek başına kendi indikatörlerinizde de kullanabiliyorsunuz. Özellikle Fibonacci seviyelerini ekrandan kaldırıp kendi başınıza yapmak istediğiniz indikatör çalışmalarında da bu noktayı kullanabiliyorsunuz. Hemen onu da sizlere göstereyim. Burada kaynak kodunu sizinle paylaştıktan sonra şunu yapıyorsunuz hemen. Kaynak kodunun içine girin. Burada Fibonacci seviyeleri var. Fibonacci seviyelerinin tamamını silin buradan. Fibonacci seviyeleriyle alakalı olan çalışmaları da buradan kaldırın. Şurayı hemen burada açma kapama özelliğinde kaldırın. Tamam. Burada Fibonacci seviyeleri var. Fibonacci seviyelerini de ortadan kaldırın şöyle. En aşağı geliyor zaten. En aşağıda Fibonacci seviyeleri var. Fibonacci çizimleri. Grafiğe ekle dediğiniz zaman da bir saniye bakalım nerede şey kaldı. Şunu silmeyi unutmuşuz. Grafiğe ekle diyelim.
Otomatikman zikzak seviyesi geldi. Burada dönüş noktalarını çok net sizlere veriyor. Şuradan ayarlamaları bulunmuş olduğunuz grafik periyoduna göre değiştirebiliyorsunuz. Ya da direkt bu ayarı bu şekilde kendi indikatörünüze entegre edip özellikle dönüş noktalarını daha net bir şekilde görebiliyorsunuz bu şekilde. Ben hesaplama yapmak istiyorum, işte trend kanallarını çizmek istiyorum otomatik olarak diyen kişiler de buradan bu ayarları bu şekilde az önce silmiş olduğum gibi tamamıyla silip bu şekilde sisteme entegre edebilirler. Şunları kaldıralım bir saniye. İndikatör çalışmaları zorlu çalışmalar. Özellikle kendini bu konuda geliştirmek isteyenlerin çok ama çok zaman harcaması gereken bir nokta. Özellikle hani baktığınız zaman bu tamamıyla sizin hayal gücünüze bağlı bir çalışma metodu. Sizler ne yapmak istiyorsanız ilk başta kendiniz inanıp bu konuyla alakalı ben şunu yapmalıyım deyip üzerine koyarak devam edebileceğiniz bir nokta. Burada kendinizi geliştirebilirsiniz. Özellikle şurada kendi çalışmalarına şunu entegre etmek isteyenler mutlaka yapsınlar. Şöyle hemen küçük bir şey vereyim. Mesela şurada siz bunu görüyorsunuz. Bunun ne işe yaradığını eklemek istiyorsanız da TradingView'in 5. versiyonuna entegre edilmiş çok güzel bir şey var. Özellik var. Şurada şu satır kodunu kendi indikatörünüzün herhangi bir satırına, özellikle input seviyelerini siz ayarladığınız zaman, bunu entegre ettiğiniz zaman konu içeriklerini direkt şöyle bir soru işaretiyle görüyorsunuz. Burada da kendi eklemek istediğiniz, ne işe yaradığıyla alakalı fikir beyan etmek istediğiniz, açıklama eklemek istediğiniz satır kodlarını aktif edebiliyorsunuz. Soru sormak isteyenler TradingView ile alakalı, kendini geliştirmek isteyenler TradingView'den bana ulaşabilirler. Burada TraderAlp yazarsanız direkt TradingView'e ben çıkıyorum. Buradan bana yazabilirsiniz. Kendi yazmış olduğunuz kaynak kodlarıyla alakalı tavsiye ya da işte eksik hissettiğiniz bir nokta varsa, ben şu konuda kendimi geliştirmek istiyorum dediğiniz bir nokta varsa bana ulaşabilirsiniz. Bunun kaynak kodunu da ben sizinle paylaşırım. Bana TradingView'den mesaj atmanız yeterli. Öte yandan buradaki Son çalışmamızla alakalı deneme yapmak isteyen kişiler de Telegram'dan Burcu Hanım'a yazabilirler. Burcu Hanım sizleri sıraya alıyor. Şuraya şey yapalım hemen. Burcu Hanım'ın iletişim bilgileri şurada mevcut. Bir saniye. Şuraya bir de şey yazalım. Burcu Hanım'ın hesabına yazabilirler. Burcu Hanım sizlere deneme için gerekli şartları söyleyecektir. Kendinize çok çok iyi bakın. Bundan sonra fırsat buldukça sizlere canlı yayın yapmaya devam edeceğim. Özellikle grafik konusunda artık her şeyi yani öğrenemiyorum, vaktim olmuyor diyen kişiler için de bu tarz çalışmalar yapmaya devam edeceğiz. Şu an ilk versiyonda gerçekten çok güzel sonuçlar aldık. Daha gelişmiş versiyon üzerinde çalışıyoruz. Bunlar şu an flama ve buna benzer temel formasyonlarla alakalı da çalışmalar yapıyorum. Bu çalışmalarda test sürecinde olduğunu unutmamak lazım. Test sürecinde olduğu için düzenlemeler, işte sizden gelen geri dönüşlere benim ihtiyacım var. Eksik veya geliştirilmesi gereken noktaları da sizlerin bizlere belirtmesi gerekiyor. Özellikle şöyle hedef noktalarına baktığımız zaman bakın. Stop noktaları burada çok güzel çalışıyor. Stop noktalarıyla beraber sizler artık ben nerede satış yapmalıyım, nereden bu formasyon artık beni zarara uğratır sorusunda ortadan kaldırmış oluyorsunuz. Şöyle ben bunu biraz daha geliştireceğim Allah'ın izniyle. Biraz daha üzerine katarak devam edeceğim. Çünkü grafikte özellikle kendi geliştirmiş olduğumuz Alp Hunter formasyonu vardı. Avcı formasyonu. O çok yüksek hedefler veren bir matematik hesaplaması. Özellikle son dönemlerde robotlar tarafından yapılan grafiklerde çok fazla faydasını gördüm. Bu eklemeleri de yapıp burada artık önemli bir Dönüm noktasını da aştığımızı düşünüyorum. Bu dönüm noktasını daha iyi noktalara taşımak için de çalışmalarımıza devam edeceğiz. Sizlerin söylemek istediği şeyler varsa lütfen yorumlar kısmında belirtin. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun dostlar.